Adaşım Sayın Devlet Bahçeli Bey'in önerisine katılmıyoruz. Terörsüz Türkiye Komisyonu'nun Öcalan'a İmralı'ya gitmesini yanlış ve zararlı görüyoruz. Öcalan kendi görüş ve önerilerini avukatları ve DEM Parti aracılığıyla zaten kamuoyuna paylaşmaktadır. Milletimizi temsilen, meclisimizi temsilen neredeyse bütün partilerden vekillerin olduğu komisyonun Öcalan'a gitmesi vicdanları rahatsız eden ve vatandaşımızın kabul etmediği bir husustur. Ve ben şahsen oy verdiğim milletvekilimin ve partimin beni temsilen Öcalan'a gitmesine gönlüm razı değildir. Buna izin vermiyorum. Biz süreci destekliyoruz. Ancak Kürt katili olan Öcalan'ı Kürtlerin lideri, Kürtlerin önderi yaparak bu sürecin merkezine almayı yanlış ve zararlı görüyoruz. Benim milletvekillerinden ricam komisyon üyesi vekillerimizin Öcalan'a gitmemeleridir. İleride pişman olacakları bir şey yapmamalarıdır.